Kahramanmaraş merkezli 6 Şubat 2023'te yaşanan depremlerde ağır hasar alan kentlerden biri olan Osmaniye'de yıkılan konutların yeniden inşası için çalışmalar hız kesmeden devam ediyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ve TOKİ tarafından rezerv alan ilan edilen Metin Tamer ve Sefa Evleri sitelerinin yerine 23 bloktan oluşan 750 daire ve 158 dükkanın yapımı %70 oranında tamamlanırken, daire ve dükkanları Mart ayında Metin Tamer sitesi ve Mayıs ayında Sefa Evleri sitesi hak sahiplerine teslim edilmesi planlanıyor.
Depremde büyük zarar gören, yıkılan Metin Tamer ve Sefa Evleri sitelerimizin inşaatının devam ettiği alandayız. İnşaatımız hızla devam ediyor. Yaklaşık %70'i tamamlanmış durumda. Metin Tamer sitemiz burada 427 daire, 88 dükkan bulunmaktadır. Sefa Evlerinde de 317 daire, 70 dükkandan oluşmaktadır. Depremde zarar gören, depremde evini kaybeden hemşerilerimize, evlerine, dükkanını kaybeden hemşerilerimize dükkanlarına kavuşturmak için var gücümüzle çalışıyoruz. İnşallah Mart'ta Metin Tamer sitemizi, Mayıs'ta da Sefa Evleri sitemizi bitirmiş olacağız. Hemşerilerimize şimdiden hayırlı olmasını diliyorum.